Hayda. Abi öbür yayın patladı. Ne bileyim oğlum, yayın gitti ya. Öbür yayına bir şey yapsanıza, yenisini açtım. Dur şuradan nasıl yapılıyor bakalım. Yeni sekmede aç. Ulan bu canlı yayın manlı yayın. Vallahi. Geldim abi ya. OSB kullanmıyorum abi. Ben direkt YouTube'un kendi içinden açıyorum. Ses geliyor mu? Tamam. Şimdi bir yarısını orada anlattık AVM'leri. Caddesinde burada anlatalım. Aman canım sıkıldı. Ne güzel anlatıyorduk burada. Havaya girmiş. AVM lobisi kesin. Kesin oğlum AVM lobisi. Şimdi AVM'lerde iş böyle. Yani siz parayı AVM'ye yediriyorsunuz oğlum. Yapacak bir şey yok. Ses az mı? Ses, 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 ses. Ses iyi mi? Allah Allah, benim evin bağlantısı iyidir aslında ama. Ses iyi mi lan, bir yazın bakayım. Ha iyi, tamam. Şimdi gelelim cadde dükkanı. Ben şimdi hani borsacılar anlatıyorlar ya, böyle bir aşağıyı gösteriyor, bir yukarı gösteriyor. Aslında hiçbir şey söylemiyor. Ben burada size AVM mi cadde mi konusunda şunu söyleyeceğim. Bence cadde. Neden cadde? Birazdan anlatacağım. Caddede bir dükkan tutmak istiyorsanız bunun türlü türlü şekilleri var. Bir, Türkiye'nin belli başlı her şehrin ana caddesi, popüler yeri, yeme içme yeri, çarşısı vesairesi pahalı. Hem de acayip pahalı. Valol abi senin yayınları profesyonel gönüllü yapmaya hazırım, sorun yok. Valol bana mail at abi. Instagram'dan yaz ben Valol diye. İzmir'de misin? Gel şunu yapalım abi, profesyonel yap. Ha, OSB, MOSB gelin bana biriniz anlatın. İzmir'de olan varsa gelsin şu OSB yayın, kamera, mikrofon alın lan, mikrofon bile kullanıyorum. Ama ne yapayım oğlum, gitti yayın patladı. Tamam Valol, yaz bana. Caddeler, özellikle büyük caddeler, cadde deyince tabii cadde Bağdat Caddesi. Ama Nişantaşı, Kadıköy Çarşı, Ankara'da Bestekar Sokak, Tunalı Hilmi, İzmir'de Kıbrıs Şehitleri, Alsancak, Bostanlı'da tramvay yolu vesaire vesaire. Buralarda kiralar yüksek. Neye göre yüksek?
Şimdi biraz evvel size AVM'lerden bahsettim. 200 metrekare dükkanla karşılaştıralım. 200 metrekare bugün iyi bir AVM'de kirası 650-700 bin. 200 metrekare iyi bir caddede bile kiralar 600 ile 1 milyon arası değişiyor. Bununla bitiyor mu? Hayır. Hava parası denen bir şey. Eğer o dükkanda sizden önce biri varsa, hele hele bir gıda işletmesi varsa tabii adam oraya bir sürü para harcamış. Siz ona bir hava parası veriyorsunuz. AVM'lerde de aynısı var. Yani siz AVM'de bir dükkanı devralmak istiyorsanız öyle gidip AVM ile kira işte kontratı yapıp alamıyorsunuz. Orada da aynısı var. Tamam mı? Orada da gidiyorsunuz abi. İmzayı ata atmadan önce gidip oradaki adama 5 milyon, 50 milyon neyse karşılığında o parayı bayılıyorsunuz. Bundan kaçar göçer yok. Cadde dükkanlarının en büyük avantajı bir kira var. Az ya da çok. O kira enflasyon oranında artıyor. Size ortak olmuyor. AVM'nin yaptığı gibi. Cironuzdan bir para almıyor. Şimdi eğer AVM sadece cirodan para alsa, işler düşükken de cirodan alsa, yüksekken de cirodan alsa sorun yok. Ama adamlar düşükken yüksek bir kira koyuyorlar. Yükseldiği zaman da senden kanı çekiyor. Caddede böyle bir sıkıntınız yok. İyi bir dükkan atıyorum 500 bin liraya dükkanı tuttunuz. Tamam. İşleriniz şahane gitti. 10 milyon ciroya geldiniz. Veriyorsun 500 bin lira. Öbür tarafta 1.2 milyona çıkıyor. Bu çok büyük sıkıntı. O yüzden bu ikisi arasındaki en büyük fark bu kiranın şekli. Tamam. Ve AVM'lerdeki risk caddedeki riskten daha az mı çok mu, bu çok tartışılır. Bu çok tartışılır. Yani bugün sabaha kadar otursak bunu tartışırız. Büyük caddelerde, caddelerin bile mesela Bağdat Caddesi'nin deniz tarafı ile kara tarafı arasında çok büyük fark vardır. Deniz tarafı sokakları bile daha iyi iş yapar. Kara tarafındaki dükkanlar caddede olsa bile bu taraftan daha az şey. Böyle şeyler de var. Bunlar gerçekler. Yani yapacak bir şey yok. Ama siz eğer caddede bir dükkanı açıp tutturduysanız abi yıllar boyu gidersiniz. Tek bir tane şart var, o bina yıkılmayacak. Ama cadde dükkanlarının da en büyük problemi ruhsat abi. Ruhsat. Sıfır bir dükkanı aldınız. Diyelim bina yeni yapıldı. Bir abi ruhsat almanız. Ve Türkiye'de öyle bir şeydir ki siz dükkanı açmadan daha ruhsata başvuramıyorsunuz. Çok acayip. Dükkanı açtıktan sonra, açmadan önce gidip ben burayı açıyorum, burada ruhsat veriyor musunuz diye sorabilirsiniz. Cevap da verirler belediyeler.
Ama yine de bir sürü sıkıntısı var. Ruhsat alamayan, ruhsat problemi yaşayan onlarca dükkan var. Siz ruhsatı alacağınızı düşünüyorsunuz, yapıyorsunuz inşaatı, önüne pergolayı çekiyorsunuz. Diyorlar ki buraya pergola yasak, yık bakalım pergola. Ulan pergola zaten dükkan. Pergola dıştaki böyle çerçeveli camlı yerler var ya, onlar. Aslında kaldırımı da yapmamışsınız, binanın kendi alanına yapmışsınız. Ya işte diyorsunuz ki abi nasıl hallederiz falan. En büyük sıkıntısı ruhsat, gaz vesaire. Bir başka sıkıntısı da restoran yapacağınız için baca. Binanın, çünkü özellikle geçen videoda anlattım bacanın ne kadar tehlikeli bir iş olduğunu. Özellikle kızartma falan yapıyorsanız bacalar, Allah korusun işte Bolu'daki otel yangını çok tehlikeli. O yüzden siz binanın içindeki normal bacaları kullanamazsınız. Dışarıdan böyle haldır diye kocaman bir baca çıkmanız lazım. Buna da binadan izin alınmış olması lazım. Bu iki tanesi cadde dükkanlarının en büyük sorunu. Her baca her havayı çekmez, her ocağın attığı yağı atığı yukarı göndermez. O yüzden ciddi yatırım yapmak lazım. Ama bana sorarsanız cadde dükkanı. Neden? Birincisi caddedesin abi. Ben AVM'leri oldum olası sevmedim. <laughs> Yıllarca işim icabı girdim çıktım, onu yaptım bunu yaptım ama bir türlü sevemedim. Bir türlü sevemedim. Hala benim tercihim caddelerde orada burada olan <clears throat> dükkanlar. Ha, AVM'ciler de oğlum aptal değil. Hemen cadde konseptli AVM'ler yaptılar. Açık havalı falan filan. İşte mesela Mavi Bahçe. Şahane AVM'ydi. Ortası böyle bahçe, kenarında kafeler mafeler falan. Ne oldu? Bu tarafına Hilltown'u yaptılar. Onun da bahçesi mahçesi var. O güzelim Mavi Bahçe cacık oldu. Durun bakayım, siz burada akmışsınız. Dubai Mall'ü gördükten sonra Türkiye'deki AVM'ler bana ufacık geliyor. Gürcan. Abi Dubai Mall bir pazarlama başarısı. Bak. Hayvan gibi bir yer. Dubai dediğin yerin zaten geliri ne abi? Gayrimenkul. Gayrimenkul. Bir de vergisiz yer olduğu için oraya yabancı firmaların, özellikle uluslararası büyük firmaların head ofislerini kurması ve maaşlarını orada ödemesi insanların. O yüzden de orada bir gayrimenkule dayalı bir ekonomi var. Dünyada bunun başka örneği de yok. Şimdi bak bunu Suudi Arabistan lan dedi ki boş ver din yalanmış dedi. Neyse hani buraya girmeyeyim. Şimdi onlar da Dubai gibi şehirler yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan filan. Dubai acayip bir yer. O Dubai Mall herhalde bizim komple Türkiye'deki AVM'lerin kadar falan ciro yapıyor olabilir. Şaşırmam yani. Şaşırmam yani. Dubai Mall'un içinde her şey var. Millet sırf orayı görmüş olmak için gidiyor Dubai. Yoksa Dubai'de bir bok yok ki oğlum, hiçbir şey yok. Çölün ortasında bir vaha.
<clears throat> Serdar Hocam 24 yaşında olsan ne yapacaktın? Ya oğlum olduk işte, ben yine yapardım herhalde. Oğlum ne bileyim ne yapacaktım. Ben 24 yaşındayken mutluydum. Abi oğlandan yardım alsana yayın işlerinde. Oğlum işte adamı bulsam alacağım. Serdar abi kitap gibi konuşuyorsun. Canım benim. Abi Sabancı şirketleri hisse olarak neden ayağa düştü? Hisse senedi olarak. Abi Sabancı değil, Koç şirketleri de borsada düştü. Neden? Şirketlerin bilançoları zarar yazıyor. Holdingler zarar yazdılar. O yüzden düşüyor. Hani borsa niye düşüyor, çıkmıyor, nereden öyle SPK falan diyen. Abi <laughs> yani bir sebep söyleyin bana borsanın yükselmesi için. Ha, faiz inecek. Şu anda konuşulan tek konu bu. Başka bir şey yok. Ulan hukuki sıkıntılarımız var. Siyasi sıkıntılarımız var. Dışarıda bir sürü savaş var. Hepsi etrafımızda oluyor. Tepemizde Rusya, Ukrayna, burada İsrail, İran, Suriye'nin ne bok olacağı belli değil falan. Ekonomide soğuma hamleleri yapılıyor. Faizin yüksek olmasıyla insanlar harcamayıp parasını faizde tutsun diye. Şirketler ne oluyor? Ciroları küçülüyor. Bir de enflasyon muhasebesi diye kimsenin anlamadığı saçma sapan bir şey çıkardılar bana göre. Patronların isteğiyle çıkardılar. Daha az vergi vermek için. Onun da ne olduğunu daha kimse tam anlamış değil. Ondan sonra bilanço bir geliyor zarar. Koç Holding zarar yazdı oğlum. Koç Holding'in şirketlere bak. Tüpraş, Otokar, Tofaş, Ford, bu falan bir sürü şirket var. Sabancı'nın da öyle Enerjisa'sı, Akbank'ı. Bir bankalar para kazanıyor. Onun dışında karlı şirket yok. Hocam bu yıl tercih yapacağım. Boğaziçi mi yazayım, İTÜ mü, mühendislik yazacağım. Boğaziçi yazayım. Sosyal hayatı daha iyi. Selam, kendi işle asgari çalışmak için bile kira olmasa en az 60K gerekiyor. Doğru abi. Muhammed haklısın. Gençler gidin Bağdat Caddesi'nde dünya <laughs> dükkan kiralayın 750 bin. Kime anlatıyorsun sen? Gençler günü zor çıkıyor. Oğlum ben anlatıyorum. Sen zannediyor musun ki bak Kristo, bizde insanlar iki türlü düşünürler. Bir, herkesi kendin gibi zannedersin. Bir de herkesi senden çok daha iyi olduğunu zannedersin. Tamam mı? Yani fakirsen herkesi fakir zannedersin. Tamam mı? Ya da bir tek sen fakir, herkes zengin zanneder. Değil oğlum, Türkiye'de 85 milyon var. Millet 10 tane 5 tane şey yapıyor. Senin genç, ben geçenlerde İstanbul'da ayrılmadan önce bir tane 23 yaşında bir çocuğa verdim. Aşağı yukarı 800 bin dolar harcayacak bir tane restorana. Yani ben anlatıyorum. Yapın yapmayın. Yani ekonomik durum iyi değil diye anlatmayayım mı? Yani ben anlatıp bunu yapmazsanız bilmem ne mi? Anlatıyoruz be oğlum.
Kız sen gençsin diye parasız genç kitle mi sandın? Ha yazmış. Ha. Parasız lan buradakiler. Söyleyin lan. Bak bana para vermiyorsunuz ya, o yüzden sizi fakir zannediyor. Şuraya like atın bakayım, bu yeni yayına da like atın. Hiç yüksek mertebeye konuşur gibi konuşmuyor. Çocuğuna konuşur gibi konuşuyor. Sen iş adamıysan niye bu Oğlum birbirinize girmeyin bak, ikiniz de şey yaparım. Evet Serdar abi kumardan vazgeçiremezsin. Bana geç. Fakirdik fas fakir. İzmir yanıyor Serdar abi. Karabağlar'dan selam olsun. Yanıyoruz vallahi kardeşim. Ne yapalım? Evet. Şimdi sonuç itibariyle siz eğer bu dükkana karar verdiyseniz AVM'lerde çok iyi iş yapan ve yıllardır açık olan dükkanlar var. Yıllardır işi iyi olan AVM'ler de var. Tamam mı? Anadolu yakasında var, İstanbul'un Avrupa yakasında var, İzmir'de var. Fakat AVM'lerin şöyle bir tehlikesi var. Yakınına daha yenisi, daha iyisi açılınca öbür AVM löp diye bitiyor. Oğlum bak İzmir en güzel örneğidir. Mavi Bahçe şahane bir AVM. Şahane. Tamam mı? Ondan önce onun önünde bir tane daha vardı. Mavi Bahçe açıldı. O kapandı, battı. Yıkıyorlar şimdi. Sonra Hilltown'u açtılar. Mavi Bahçe'nin 150 metre öbür tarafına Mavi Bahçe patladı. Böyle bir riski var. Ama caddelerde bu risk daha az. Yani Bağdat Caddesi'ni yıkıp üst tarafa başka bir cadde yapamayacaklarına göre iş böyle. Serdar abi sence Türkiye'deki ilk kaç üniversitenin altında bir üniversiteye gitmemem gerekiyor? Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Devlet okuluna git. Yani özel üniversite, Koç Sabancı falan bilmem. Benim okuduğum dönemde Türkiye'de bir tane özel üniversite vardı. Bilkent yeni kurulmuştu. Bizim okula millet 500 puanla giriyordu. Ben ODTÜ'de okudum. Tamam, Bilkent'te 250-300 Allah ne verdiyse giriyordu. Şimdi adını sanını bilmiyorum üniversite. Yani özel üniversiteleri de bilmiyorum. Evet. Bugünkü yayınım böyle koptu moptu şey oldu. Bu konuya devam ederiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın. Şu Valol yaz oğlum bana. İzmir'de olan şu OSB, MOSB işini anlayan varsa bana Instagram'dan yazsın. Gelsin şu benim işimi çözsün. Hadi iyi akşamlar. Kumardan ve beladan uzak.